Merhaba ben YouTube Uma Musume'nin rehberliğinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde karakter tier listesi yapacağız. Daha doğrusu eğittiğimiz atların tier listesini yapacağız. At kızların tier listesini yapacağız. Aslında bunu yapmak çok mantıklı değil çünkü oyunda çok farklı şekillerde oynanış stilleri var ve her karakter farklı bir oynanış stiline sahip. Bu yüzden birbirleriyle net bir şekilde karşılaştırmak tam olarak yani mümkün değil aslında. Bu yüzden de bu tier listesini yapmak çok mantıklı değil ama yine de hani merak etmişsinizdir diye bunu yapayım dedim. Çünkü yine de belli statlar var birbirleriyle karşılaştırabileceğiniz sonuçta. Bu statları karşılaştırarak da bir tier listesi yapabilirsiniz elbette. Diğer taraftan da bu oyunda aslında tier listesi yapılması gereken support kartları, support yani destek kartları yani. Bu yüzden onların da belki tier listesini yaparım daha sonrasında ama şimdilik bu karakterlerin bir tier listesini yapalım. Bu listeyi yaparken öncelikle birkaç tane şeyden bahsedeceğim. Şurada gördüğünüz gibi biz şu anda güncel olarak eğer ki mesela bu video yayınlandığında diye direkt izlerseniz buraya kadar bütün karakterler çıkmış durumda. Ama gördüğünüz gibi burada daha tonlarca karakter var. Bunun nedenini merak edebilirsiniz belki. Hemen bunun açıklamasını yapayım. Aslında Japon serverı şu anda bizden yaklaşık olarak 4 yıl daha önde. O yüzden de yani 2021'de açılmıştı onların serverları. Bizimki 2025'in Haziran ayında açıldı. Bu yüzden de arada karakter sayısı olarak çok büyük bir fark var. Buraya bütün karakterleri koymuşlar ve bunlar da sırasıyla gelecek. O yüzden hani şu aşamada belki tier listesi yapmak mantıksız olabilir. Çünkü dediğim gibi çok çeşitli oynanış stilleri var. Toplamda aslında baktığınızda güncel olarak 17 farklı oynanış stili olduğunu söyleyebiliriz. Ve şurada baktığınızda hani güncelde 36 tane karakter falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. 36 karakter için 17 oynanış stili neredeyse yani her oynanış stilinde maksimum 2 karakter olduğunu gösteriyor. Bu yüzden de yani en fazla 2 karakteri birbiriyle karşılaştırabilirsiniz anlamına geliyor bu. Ama mesela Japonya'ya geçecek olursak burada gördüğünüz gibi kaç tane var? Yani 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180 falan filan derken işte burada en az bir 300 tane karakter var yani gördüğüm kadarıyla şu anda. Yani bu 300 karakteri karşılaştırması açıkçası birazcık daha mantıklı olabilir. Bunların çünkü statları birbirinden farklı olacaktır. Ama yani benzer oynanış şekline sahip olan en azından mesela 20 tane karakter var. Bu 20 karakteri birbiriyle karşılaştırabilirsiniz mesela. Ama dediğim gibi güncel olarak global serverda bunu yapması birazcık daha mantıksız oluyor. Yine de ben de merak ettim. Siz de belki merak etmişsinizdir.
O yüzden hemen yapalım. Bunu yapmak için kendime 3 tane referans site belirledim. Bu 3 referans siteye göre bakacağım. Bunlara göre karar vereceğim hangi tier listesine geleceğini. Bunu yapıyorum çünkü ben şu anda daha orta seviye olan bir oyuncu olduğumu söyleyebilirim aslında. Çünkü tabii eğer Japon serverına göre bakacak olursak daha yeni başlamış bile sayılmam ama neyse. Eğer global server'a bakarsak daha orta seviyede bir oyuncu olduğumu söyleyebilirim. Bu yüzden de yani neredeyse karakterlerin yarısını falan anca oynamışımdır yani. O yüzden diğer yarısı hakkında hiçbir fikrim olmayacağından dolayı başka sitelere bakmak bu durumda mantıklı oluyor. Bunu söylüyorum çünkü başka oyunlarda da böyle tier listesi yaptığımda hep soruluyor bu. O yüzden daha öncesinden açıklama yapmak oldukça önemli. Şimdi 3 tane site var. Bu 3 siteden öncelikle birincisi burası. Bunların linklerini falan aşağıya koyacağım bu arada. En detaylı şekilde burası ele almış tier listesini, gördüğünüz gibi 3 farklı şekilde almış. Bir de hepsini toplama şeklinde bir tane tier listesi yapmış. Biz tabii bunu göz önünde bulunduracağız. Diğer iki farklı site daha var. Bu iki farklı site yazı olarak bırakmıştı karakterlerini. Ben de onun yüzden bunların tier listesini şu şekilde yaptım ve buraya resim olarak koydum. Burada gördüğünüz gibi bunları düzgün görüyor musunuz? İyi, düzgün görüyormuşsunuz. Diğerini düzgün görüyor musunuz? Ona da bakayım. İyi, tamam. Diğerini de düzgün bir şekilde görüyorsunuz. Bu şekilde yapmışlardı. Ben de bunlara göre bakacağım. Bunlara göre değerlendireceğim. Bu iki siteyi de yazacağım aşağıya. Tabii bu iki sitede dediğim gibi yazı olarak bırakmışlar. Ama neyse, önemli değil. Burada bu gördüğünüz gibi bu arada tüm karakterler de yok. Özellikle şurada bayağı eksik bir karakter var. Bir de şöyle bir durum var. Yani neredeyse kimse de karakterlerin tier listesini daha yapmamış. Bu da önemli noktalardan birisi. Bu arada Japon serverı için oldukça fazla internet sitesi varmış bu tarz konularda. Haberiniz olsun, merak ediyorsanız yani o tarz şeyler de çok önemli. Yani internet sitelerinde bayağı detaylı rehberler var Japonya'da. Tabii Japonca çevirmeniz lazım ama her neyse. Şimdi temelde yapacağımız şey şu. Burada bir tane karaktere bakacağız. Bu karakter diğer tier listelerinde ne durumda, buna bakacağız. Ve buna göre de kendimiz bir listeye koyacağız. Burada D'yi sileceğim bu arada. Çünkü genel olarak her biri 4 tane yapmışlar. Sadece şu sondaki 5 tane yapmış. Bence o kadara gerek yok. O yüzden 4 tane yeterli olacaktır. Burada gördüğünüz gibi 4, burada gördüğünüz gibi 4. Şimdi başlayalım Special Week'ten. Special Week gördüğünüz gibi burada 3. sıraya koymuş. Burada bu karakterleri gördüğünüz gibi eğitim kolaylığına göre sınıflandırmış mesela. Burada Team Trials'a göre sıralamış. Burada da şampiyonluk düzeyine göre sıralamış. Şampiyon olabilme düzeyine göre sıralamış. Biz burada genele bakacağız sadece. Diğerleri çok önemli değil açıkçası. Burada gördüğünüz gibi 3. sırada. Burada gördüğünüz gibi 3. sırada ve burada gördüğünüz gibi 2. sırada. Buraya bu arada çok güvenmeyeceğim çünkü birazcık eski olduğunu söylemiştim. O yüzden diğer ikisi daha öncelikli.
O yüzden şöyle koyalım ikinci sıraya ve Silent Suzuka'dan devam edelim. Silent Suzuka da benzer şekilde üçüncü sırada. Burada ikinci sıraya koymuş. Burada ikinci sıraya koymuş. Ben şimdi ikisi burada ikiye koyunca ben de bunu ikiye koymak istiyorum. Böylelikle kendi listemi de oluşturacağım işte. Şimdi Tokai Teio. Tokai Teio neredesin Tokai Teio? Tokai Teio 3. sırada burada gördüğünüz gibi. Ve benzer şekilde Tokai Teio 3. sırada ve benzer şekilde 3. sıraya koymuşlar. Her birinde 3. sıraysa sen burada 3'tesin. Sonra Maruzensky ya da Maruzensky 2'ye koymuş. Burada 2'ye koymuş. Ve benzer şekilde 2'ye koymuş. Tamam, o zaman biz de 2'ye koyalım. Sonra Ugri Cup. Ugri Cup güncel olarak gördüğünüz gibi listenin en tepesinde bulunan karakter. O yüzden biz de Ugri Cup'ı en üste koyabiliriz. Sonra Gold Shiv. Gold Shiv 2'ye konulmuş. Burada 4'e konulmuş. Ve burada da 3'e konulmuş. O zaman biz de ortaya koyalım. Ortaya koyamıyoruz gerçi. Gerçi 4, 3, 2 değil mi? O zaman 3'e koymamız mantıklı. Sonra geçelim Vodka. Bakalım Vodka nereye konulmuş? Vodka 2'ye konulmuş burada. Benzer şekilde 2'ye konulmuş. Açıkçası bu daha düşüğe koymuşsa o kadar güvenmeyeceğim diyecektim. Çok farklı da koymamış. O yüzden Vodka'yı 2'ye koyabiliriz. Sonra Daiwa Scarlet. Daiwa Scarlet neredesin? Benzer şekilde 3'tesin. Sen de burada 3'tesin ve sen de burada 3'tesin. O yüzden Daiwa Scarlet'i de buraya koyalım. Bu arada bu karakterlerin hani detaylarına burada bence çok bahsetmeye gerek yok. Sadece bir tier listesi yapsak yeter. Çünkü yani karakterin ekstra bir özelliği olduğunu söyleyemeyeceğim. Sadece tıklıyorsunuz karakterlere, statlarına bakıyorsunuz, ona göre değerlendiriyorsunuz işte. Başka çok önemli bir şey yok. Ama neyse, devam edelim. Bir dakika, yanlış yere tıkladım ama neyse, siz görmediniz zaten. Galiba görmediniz. Gördünüz mü? Görmediniz. Tamam. Hihihi. 3, 2 ve 1. Bu durumda 2'ye koyalım. Sonra gelelim bu Grass Wonder. Grass Wonder neredesin? Grass Wonder. Grass Wonder orada değil. Bir dakika. Grass Wonder nerede? Burada gerçekten bulması birazcık zor olabiliyor. Nerede? Hayır, orada değil Grass Wonder. Ha, burada üçüncüymüş. Burada nerede Grass Wonder? Grass Wonder, Grass Wonder 2'de. Ve buraya geldiğimizde de 3'te. O zaman 3'e koyalım. Sonra geldik Mejiro McQueen. Mejiro McQueen 2'de. Mejiro McQueen 3'te. Ve Mejiro McQueen 2'de. Bu durumda 2'ye koyabiliriz. Sonra El Condor Pasa. El Condor Pasa, El Condor Pasa 3'te, 2'de, 2'de. Bu durumda 2'ye koyalım. Sonra Symboli Rudolf 2'de. Bakalım bakalım bakalım. 3'te ve 1'de, bu durumda 2'ye koyalım. Air Groove. Air Groove 3'te.
Burada 2'de ve burada da 3'te. Bu durumda 3'e koyalım. Sonra Topkan. Topkan 2'de, 2'de, 2'de. Kendisini 2'ye koyabiliriz o zaman. Mejiro Ryan. Mejiro Ryan'ı daha oynamadım mesela. 2, pardon 3'te, 3'te ve 5'te. Bu durumda 3'e koyabiliriz. Dediğim gibi sonuncuya o kadar güvenmeyeceğim. Rice Shower, Rice Shower sonda, sonda. Burada 1'de. Burada sonda değil mi? Aynen sonda. Bu durumda sona koyacağım. Bunu yani 1'e koymak, diğerleri son derken bence birazcık garip. Agnes Takyon. Takyon 2'de. 2'de. Ve burada da sonda. Yani bu durumda yine diğer ikisine güveneceğim ve 2'ye koyacağım. Winning Ticket. Winning Ticket burada sonda. Winning Ticket 3'te ve Winning Ticket sonda. Bu durumda sona koyabiliriz Winning Ticket'ı. Bakushin O. Sakura Bakushin O. Burada 2'de. Burada 1'de. Ve burada da 4'te. Yani bu durumda aslında ilk 2'ye daha çok güveneceğim ve kendisini galiba ikinci sıraya koyacağım. Galiba ben de Oguri Cap'ı burada en üstte tek başına bırakabilirim açıkçası. Şimdi bu karakterin adı neydi hatırlamıyorum. Neymiş adı? Super Creek. Super Creek 3'teymiş. Super Creek 3'teymiş. Ve Super Creek neredesin Super Creek? Super Creek'i burada göremedim. O da 3'teymiş, tamam. 4'teymiş daha doğrusu ama 3'te işte, yani sondan bir önceki de. Haru Urara. Haru Urara bence önemli karakterlerden birisi. 3'te mesela burada. Burada 2'ye koymuşlar. Burada da sona koymuşlar. Bence Haru Urara mesela üzerine bahsedilebilecek iki karakterden birisi. Yani diğer karakterlerin hepsi çim zeminde oynarken Haru Urara ile Super Smart Falcon ikisi birlikte toprak zeminde oynuyorlar. O yüzden diğerlerinden tamamen farklı bir şekilde sınıflandırılmaları lazım aslında. O yüzden yani ben Haru Urara'yı şu anda burada 2'ye veya 3'e koymam aslında çok bir şey fark etmiyor. Diğer 4 karakterleri, daha doğrusu toprak karakterleri geldikten sonra Haru Urara'yı bir tier listesine koymak çok daha önemli olacaktır. Yani şimdilik zaten Haru Urara aslında tier listesinin birinci sırasında da diyebiliriz. Çünkü yani gerçekten rakibi olan kimse yok ki. 2'de de diyebiliriz. Çünkü yine rakibi yok. 3'te de 4'te de diyebilir. Çünkü rakibi yok dediğim gibi. Sadece Smart Falcon'a kıyaslanabilir. Smart Falcon'u 1'e koy o zaman Haru Urara'yı 2'ye koy yani. Böyle bir mantık oluyor kısacası. Diğer toprak karakterleri gelince bu daha yerine oturur. Şimdi bu karakterin adını söylemem imkansız bu arada. Maruf neydi? Matikane Fukikitaru.
3'teymiş. Bakalım 3'teymiş. Ve bakalım 4'teymiş. Bu durumda 3'e koyabiliriz. Nice Nature. Nice Nature'ın daha böyle ileri bir aşamada olduğunu zannetmiyorum. Aynen 3. sıradaymış. Sonra Nice Nature 3. sıradaymış ve burada da 4. sıradaymış benzer şekilde. Yani mesela bu karakterler o kadar oynanışta gerçekten statlarının yüksek olmadığı belli olan karakterler. Bunları gerçekten hani tier listesinde bir tık daha aşağıya koyabiliyorsunuz diğerlerine kıyaslandığında. Şimdi bu karakterin adını da bilmiyorum. Aslında tam olarak bilmiyor değilim gibi ama King Halo, evet. King Halo tam anladıkmış. Sonuncu, sonuncu ve burada da sondan bir önceki, o yüzden sonuncuya gayet koyabiliriz. TMO Pero. TMO Pero burada üçüncüye koymuşlar. Burada 2'ye koymuşlar. Burada da 2'ye koymuşlar. O yüzden ben de kendisini 2'ye koyacağım. Sonra Mihono Bourbon. Mihono Bourbon. Neredesin Mihono Bourbon? Bourbon, Bourbon, Bourbon. Buralarda bir yerdedir. Aynen öyle. Üçüncü sıradaymış. Burada dördüncü sıradaymış. Ve burada da ya bunu sanki çok güvenmeyeceğim gibi. Ha, bunda artık buradan itibaren buradakiler yok. Değil mi? Aynen. Tamam, bitti burası. O yüzden oraya bakmaya gerek yok. Şimdi bunu sonuncuya mı koymuşlardı? Sondan bir önceki sonuncu. O yüzden bence sonuncuya koyabiliriz gayet. Sonra Biwa Hayai sonuncuya koymuşlar. Burada artık burada bu da mı bitti? Yok, burada bu bitmiş olamaz. Daha şunlar gelmedi çünkü. Heh, burada da sonuncuya koymuş. O zaman direkt sonuncuya geçelim. Şimdi Tokai Teio'nun ikinci versiyonu. Üçüncüye koymuşlar. Üçüncüye koymuşlar. Biz de koyalım üçüncüye. Mejiro McQueen'in ikinci versiyonu. Üçüncüye koymuşlar. Üçüncüye koymuşlar. Biz de koyalım üçüncüye. Sonra bu bir şey çandı ama ismi ne çandı bunun? Kurrençan. Kurrençan'ı 2'ye koymuşlar. 1'e koymuşlar. Bu durumda biz de 2'ye koyalım. Sonra Narita Taishin. Narita Taishin'i bu arada ben eğitmeye çalıştım. Gerçekten hiçbir şekilde başaramıyorum onu. Ve kafayı yiyordum ama bir merak ettim ya buna. Narita Taishin'in eğitilme düzeyi nerede? Yani çok da iyi değilmiş açıkçası ama ikinci sıradaymış yine de. Ve burada neredesin? Üçüncü sıradasın. Yani burada ikinci sıraya koyacağım. Smart Falcon, yani az önce dediğim olay işte, Smart Falcon'u şu anda burada nereye koydukları hiç önemli değil. Benzer şekilde burada da nereye koydukları hiç önemli değil. Bakayım nereye koymuşlar. Gittim sonuçta.
Aynı sıra. Yani Harurara ile aynı sıraya koymuşlar. Ama dediğim gibi hani burada şu nokta var. Bu ikisi Harurara ile Smart Falcon toprak karakterleri ve oyunda başka toprak karakteri yok. O yüzden bunları bu sıralamaya koymak diğerlerinden gerçekten çok farklı iki oyun oynuyorlar yani. O yüzden çok da mantıklı değil açıkçası. Ama hadi Harurara'nın yanına koyalım. Daha sonra senin adın neydi bir dakika? Narita Brian. Tamam. İkinci sıradaymış Narita Brian. Burada ise üçüncü sıradaymış. Ben de o zaman ikinci sıraya koyacağım seni. Ve yeni gelen iki karakterimiz var. Tabi bu videoyu izlediğinizde son gelen karakterler olmayabilir elbette. Buradan sende galiba daha gelmemişti bunlar. O yüzden seni üçüncü sıraya koymuş, seni de ikinci sıraya koymuş. Genel olarak liste bu şekildeymiş. Bizde de Oguri Cap en üst sıraya çıktı. Yani Oguri Cap dışında bir Sakura Bakışın o, değil mi? Bir tek Sakura Bakışın o mu? Kurrenchan neredeydi burada? Kurrenchan, Kurrenchan, Kurrenchan. Kurrenchan da 2'de. Ya bir tek şu ikisi birazcık daha üste çıkabiliyormuş. Burada öyle demişler en azından. O yüzden belki kabul edilebilir. Belki bu şekilde yapılabilir. Ya da bunları dediğim gibi aşağı sıraya koyabilirsiniz. Bu şekilde olabilir. Genel olarak ama güncel karakterlerin tier listesi bu şekildeymiş. Ama yine en baştan yani hatırlatmamı yeniden yapayım. Şu anda oyunda 17 farklı oynanış stili var ki burada toprağı hadi çıkarırsak 16 farklı oynanış stili var. Ve bu 16 oynanış stilinde hepsi birbirinden farklılar. Hepsi kendi içinde değerlendirilmesi lazım eğer bir tier listesi yapacaksak. Bu yüzden daha fazla karakterin olması lazım ki mantıklı bir şekilde birbirleriyle karşılaştırabilelim. O yüzden bu videoda olabildiğince az bir şekilde yorum yaptım. Çünkü gerçekten hani karakterler arasında karşılaştırabilecek bir şey olmadığı için net bir şey söylemem de mümkün olmuyor. Ama genel olarak bu şekildeydi tier listesi. Ben de öğrenmiş oldum. Siz de öğrenmiş oldunuz. Ve böylelikle ama bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.